2 yaşlarında bir şehit kızı. Adı Gülhan Fatma. Her şeyden habersiz evinin bahçesinde su ile oynuyor. Bir ara sanki babasını görmüş gibi başını gökyüzüne kaldırıyor. O minik parmağını da kaldırıyor gökyüzüne doğru ve "Baba, baba" diyor. Çünkü babası orada. Çünkü şehitler ölmez. Şehitler ölmez. Afyon'da bir şehit annesi. Her sabah uyandığında evinin bahçe kapısı aralanıyor. İçeriye bir rüzgar giriyor. Sonra tekrar kapanıyor. Ev o rüzgarla birlikte gül kokularına bürünüyor. İçeride nasıl bir gül kokusu? Ve kendi kendine mırıldanıyor. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin. İki canciğer asker arkadaşı var. Kemal ve Mustafa. Kemal şehit oluyor. Gözyaşları içerisinde Mustafa şehit arkadaşının Kemal'inin annesinin ellerini öpüyor ve cenazeye katılıyor. Gel zaman git zaman askerlikten nice sonra yolu yine arkadaşının şehrine düşüyor. Diyor ki buraya kadar gelmişken arkadaşımın köyüne de gideyim. Mezarını ziyaret edeyim de bir Fatiha okuyayım. Hem de annesinin elini öpmüş olurum bu vesileyle. Habersiz. Bir öğle vakti. Gidiyor. Şehidin yani Kemal'in annesi dış kapıda karşılıyor Mustafa'yı. Hoş geldin Mustafa oğlum diyor. Seni bekliyordum. Yaprak sarman hazır. Şaşırıyor Mustafa. Teyzeciğim diyor, benim geleceğimi nereden bildin? Yaprak sarması sevdiğimi nereden bildin? Oğlum diyor, dün gece rüyama Kemal geldi. Dedi ki, anne kalk, yarın Mustafa gelecek beni ziyarete. O dolmayı çok sever, beni mahcup etme. Hadi ona dolma sarıver.
Şehitler ölmez. Şehitler ölmez.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz bilemezsiniz.